Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bugün birlikte Roblox zirafet oynayacağız. Yanımda Orkun ve bombacı olacaktı. Orkun var ama bombacı yok. Orkun ve burada. Orkun nerede diyeceksiniz. Orkun yok. Orkun e, Roblox yasaklandığı için oynayamıyor. Şimdi Orkun <laughs> ne yazık ki.
Ne yazık ki bu devlet <laughs> yasakladı.
Yapacak bir şey yok yani. Şimdi tek şaşıma geliyorum.
Yapacak bir şey yok.
E, bombacı tuvalete gitti. Klozete mi düştü? Klozete mi düştü artık ne yaptı bilmiyorum. <laughs> Dur benim ekranı alıyorum, öbür kayıtta alınmıştı var ya, sinir oldum.
Tuvalette patladı. Ok.
E, yeni fark etmişim. E, şey oyuna girmeden fark ettim yani. Acaba ne oldu merak ediyorum.
Bombacı inşallah tuvalette bomba patlatmadı.
Bence tuvalet klozete düştü. <laughs> Evet.
Bence orada bomba patlattı.
Yok kanka, bence sessiz çocuk bombacı. <laughs> Ya oğlum, aa deliye düştük lan. Oğlum ben sana ekran açabilirdim ama ekran açmayı bilmiyorum. Ekran mı?
Şey, onun için yayın lazım.
Oha, o ne lan? Yayın mı? Yayın nasıl? Yapıyoruz. Hiç onunla uğraşamam ya. Oyun başladı. Burada çamımız var, bir tane fenerimiz var. Fener, fener, o. C M üç mü? M ile bir şey mi var? Anlamadım, boş ver. L ile bir şey mi var ya? L C T R L. Bir dakika. Ha, böyle kayıyoruz mu? Bir dakika. Böyle koşunca, böyle eğilince kayıyoruz. Ha tamam. Böyle koşalım koşalım. Bu niye açılmıyor? Ha, bunu kayarak açmamız lazımmış, tamam. Hop bam. Bam. Açtım. onuncu kapıdayım. Hop bam. Şu an Orkun benim ne oynadığımı bile bilmiyor. <laughs> Ne ne gördüğümü bile bilmiyor hatta. Allah, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Eğil. Eğil tak. Ha, buraya girmemiz mi lazım? Ha, buradan çıksak olur mu? Oh. No hide yaptım. Ama gördüm canavarın kendisini. Aa, orada kanalizasyon mu var? Aa, bombacıyı buldum lan. Kanalizasyona kaçmış, gel. <laughs> Orkun oğlum, bombacıyı buldum. Kanalizasyona kaçmış. <laughs> Bombacı sesin gitmiş. Ay bombacı diyorum. Orkun. Orkun sesin gitti. Kilomuzu tartalım. Kilomuzdan kapı kırıldı. Tamam gidelim. Orkun sesin gitmiş.
Geliyor geliyor.
Ha. Kanka az önce kanalizasyona girdim. Ee, bombacı kanalizasyondaymış kanka. <laughs>
Bombacı mı katıldı?
Hayır, bombacı kanalizasyondaymış.
Ha.
Ee, az önce kanalizasyona girdim, gördüm.
Normal aga vallahi ben beklerim yani. Ben şaşırmam buna.
Normal ya, ben de şaşırmadım aga.
Ben buna şaşırmam.
Ne şaşıracak, ben de şaşırmadım. Aa, altta süre varmış.
Bomba patlatır kanalizasyonda.
Düşünsene bombacı bizi dinliyormuş.
Ba- Yok be, dinlemiyordur.
Sıra niye ha amına.
Bakayım.
<laughs>
Hala da P S O'da garip olan bir şey var.
O A F K mı oyunda?
Hadi. Oo, çok iyi sektirdim.
O A F K mı?
Ayda bombacı geldi galiba. Çıktı oyundan.
Geldi mi lan bombacı?
Sanırım geldi, oyundan çıktı şu an. Ya da A F K kaldı diye atmış da olabilir.
Aa bak kanalizasyon tekrardan girdim. O, o neydi lan? Herhalde orada e, kilomdan kırdığım kapı girdi.
Ne oluyor lan?
O ne? Şuradan ona bakmamamız lazım şu an. Tamam abicim. Evet, kilomuzu tarttık. Kilomuzdan kapı kırıldı. Oğlum biz Discord moderatörü müyüz? <laughs> Discord moderatörü.
Bence var ya bu bombacı bizi deniyor.
Bir dakika, az önce o canavar geçti, ben görmedim. Ve ona bakmadım. <laughs> Ve canım gitmedi. Ha, boncuk göz olsun. Bu da pembiş olsun hadi. Ya hak. Ay gitti. Ay sen gö gözün mü var senin? Abi bu ne? Ha, çekiyoruz şalterleri. Klasik. Ha! Allah belanı vermesin.
Ne oluyor lan? Bombacı bomba mı patladı?
Boncuk gözlüğe yakalandım. Ayşe yakalandım. Bakmayacağım canavara baktım. Niye bakmayacağım canavara baktım? Neden olmasın? O da ayrı soru. Lan dolap ver. Ha, dolap değil. Bunları dolap diye hitap edeceğim. Aa bak orada. Malı görüyor musun?
Of.
Ama bu sefer sana yakalanmayacağım. Bu seferlik dedim. Sonrası beni ilgilendirmez. Şaka, ilgilendirir, tam ilgilendirir ilgilendirir. Özür dilerim. O nasıl bir söz öyle? Hoppa hoppa vaça. <laughs> Duvara vaça çekeceğim. Hoppa vaça. Hop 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 vaça. Duvar var. Aa, kanalizasyonda öldürür mü beni o? Dur o ne? Aa öleceğiz. Ha yok, ölmedik tamam. Yeni canavarlar. Kum solucanı. Yok, balık lan bu. Bir dakika. Aa, balık.
Bakayım.
Ben onu görmüştüm.
Bombacı.
Aa ben bu canavarı daha önce görmüştüm.
Bu niye?
Balık lan bu.
Bu bence troll ya.
Ha ama bunun tarafına gideceğiz.
Evet.
Burada da mücüş var, kafası parlıyor. Eriyoruz. Duvarın arkasına geçmemiz lazımmış. Tam kilomuzu tarttık. Kilomuzdan kapı kırıldı.
Vallahi görmüştüm ben bir yerde, fotoğrafını görmüştüm. Aa, balık geliyor galiba. Allah balık geçmiş. Ay! Balık geçti. Kim bilir Müdüş nerede? Müdüş neredesin? Tamam. Müdüş kafası balıyor. Müdüş buradaymış. Tamam. Kafası balıyor. Allah geliyor bizimki. Pembiş geliyor. Zor anda ölüyordum ha az kalsın. Ay balık geliyor. Balık geliyor. Balık geliyor. Tamam. Öleceğiz galiba. Ölmeyelim aman aman. Lan ne, ben ne yapıyorum? Hayır ya, öldüm ya. Of. Pompacı pompa mı yapıyor acaba, onu merak ettim. Pompacı nerede lan?
Allah gelmiyor.
<laughs> Oğlum acaba kanalizasyona düştü lan galiba.
Allah.
<laughs> Allah biz ben ne olduğunu bilmem.
Aa geldi.
Geldi mi lan?
Bak bir aşağı yukarı falan indi az önce. Bilmiyorum, bir şeyler oldu da.
Sesini açacak mı acaba?
Hiçbir fikrim yok bak.
Şüpheli bakış. Hiçbir fikrim yok bak. <laughs> Hiçbir fikrim yok bak. Ha sen videodan sonra yüzümü göreceksin lan benim. Oğlum böyle kaymak çok zevkli lan. Böyle kaymak çok zevkli. Her zaman kayayım ben. Ay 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 geliyor canım ayım benim. Ey pembişim benim. Ay. Tamam ölmedik en azından, ona şükür. Balık. Ha balık. Kanalizasyon bombacıyı buldum kanka. Kilomuzu çarpalım.
Nasıl lan?
Kilomuzdan kapı kırıldı. Kanka kanalizasyona girdim az önce.
Oyunda kilo da mı var?
Evet. Yok lan öyle bir şey yok. E, basınç plakası var onda e, şey.
Ya beklenir aslında.
Beklenir yani, ne beklenir bize. Acaba bombacı video kadar da gelecek mi onu merak ediyorum. Orkun. Hoppala. Welcome to the underground. Bak bu güzel soru.
Hop uy. Hoy. Oy. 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 Bay bay. Ha, kanalizasyon. Bombacıyı buldum kanka.
Ay.
<coughs> Tamam, oyunun mantığını çok oyunun mantığını az çok anladım. Az çok ama çok anlamadım. Onu tartışmak lazım. Anonia no rush mı? <laughs> Ta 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 ta. Sana habire mesaj mı geliyor lan? Dara dara tat. <laughs> Dara dara tat.
Oğlum.
<laughs> Sana bir mesaj mı geliyor? Aa, öleceğim.
Tararara.
Ölmedim, tamam ölmedim ölmedim. Yok bir şey. Welcome to the underground. What was the fuck? Ben kim ölmüştüm lan? Ha, pembiş ölmüştüm evet. O popo parkur e, parkur haritaları ne çıkıyor? Aa, yukarıda Guiding Light var mı? Yukarıda Guiding Light var. Aa, kanalizasyona gir. Bombacıyı bul. <laughs> Kanalizasyona girdim. Bombacıyı buldum. Güzel ya. Tam kilomuzu tarttım. Kilomuzdan kapı kırıldı. E be, be sen hepsi burası buraya. Balık kaçtı. Bence balık değil kum solucan aga. Geliyorum. Bence öyle yani. Bence öyle. Ay yüzüncü kapı. yüz bir. yüz on bire varır mıyız? Aa. Tamam. Hadi varırız yüz on bire de. yüz on bire varırız ya biz. Aa, vardık bile neredeyse. Hadi sonraki kapı yüz on bir aldım. yüz on bir açtık bile. Ha, yüz on birde canavar mı geliyormuş la?
Lan bu bombacı hala gelmedi mi cidden ya?
Oğlum harbi lan buna bir şey mi oldu? Bence bu başka bir şey yaptı.
Oh. Yani boktan başta bir şey yaptı yani. Adam unuttu herhalde lan bizi. Salona mı gitti lan bu yoksa? Ödevlerini falan düzeltiyor olabilir. Uy, ölüyordum lan. Lan. Aa, süre bitiyor, bir dakika kaldı. Hoppalam. Tamam, o zaman speedrun modu açılsın. Ha? Açılmasın açılmasın, o nasıl bir şey? Hoppalam. Hadi geç be. Ha, buldum ya, tamam geldim. Bu ne? Aa, bu boncuk gözünün tersiymiş. Kırmızı boncukmuş bu da. Buna da bakacağız mı herhalde? Bakacağız. Bakayım, bir şey olursa helal edin. İnşallah direkt bakınca ölmüyoruzdur. Ha yok, ölmüyoruz ölmüyoruz, ben yakalandım ya. Direkt bakınca ölmüyoruz mesela bunun gibi. Of of of. Pıtı tapısına ama. <laughs> O nasıl oğlum? O orandan geçti lan. O kırmızı gelirse mesela şunun gibi. Ha tamam. Açtım lan. Açtım lan. Aa, Erikman. Ha tamam. Adını biliyor musun bunun? Canavarların adı. Biliyor musun? Ben bunu görmüştüm bir ara. Oyunu. YouTube'dan öğrendim tabii arkadaşlar. Yani siz bir şey öğren önermiyorsunuz ki. Önerseniz yani oynayacağım sizin önerdiğinizde. Ama paralı bir şey olmasın arkadaşlar. Ee, Orkun herhalde sesini yuttu. Orkun sesini mi yuttun? Herhalde.
Dur birini arka atmaya çalışıyorum.
Oğlum ben e, takılıyorum takılıyorum takılıyorum. Yine de adam e, şey geç geliyor. Bu nasıl bir şey lan? Aa Erkman. Oha. İki canavar üst üste geldi. Ya yeter be. elli saniye mi kaldı yine? Zor ya. Eyvah, ona bakmamız lazım. Şimdi ben sırada... Anneciğim ben şimdi tamam tamam bakmamız lazımmış. Anladık. Bakacağım bir dahakine, üzülme. Sana bakmamız lazım. Senin gözlerini kamaştırmamız lazım. Niye kamaştıralım gözlerini adamı? Hadi be, geç be sen de. Speedrun modu. Bam.
Ha tamam geldik. Ay yüz seksen yediye gittik lan az önce. yüz doksan. Kim bilir şimdi ne gelecek. Bu ne? Sarı yüz mü? Adam götünü açınca eğiliyoruz. Bu da yağmur. Bir şeyin altında durmamız lazım. O, o senin o neydi lan? O neydi dur. İlk canavarımızı geçtik tamam. İlk e, sarı götü geçtik. İyi bir gün. Başarımını aldım. Ben daha önce başarım aldım mı lan? Hiç onu görmedik bak. Erkman. Çok iyi bir kardeşim. Oh tam tam alıştım ben bu duruma. Biraz garip ama olsun. E o nereden çıktı be? Şimdi bu gelir melir gözünün götünü açar. Bu durumu geçebilirsem bana helal olsun. Tamam güzel ya, alıştım alıştım. Ne kanlı oda mı? Ne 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 ne? Eğildim ama. Hocam hile var ya, eğildim. Orada bir hile oldu bak. Orada bir hile oldu. Eğildim. Eğildim. Evet. Sen yine sesini unutmuşsun. Ya da mikrofonunu kapatmışsın. Evet, mikrofonu kapatmışsın. Onur. Onur mu lan? Onur nereden çıkıyor? Orkun. İsmini karıştırdım ama. Onur. Onur kim acaba?
Aga işte bir şey var.
Onur.
Mahmut bence bilerek gelmiyor ya da bir şey oldu.
Bence de bir şey oldu ama.
Bence de. Yok aga bu kadar uzun süre olmaz. <coughs>
Saate bakayım. Ben de videoyu bitireyim lan artık. Ya videoyu bitireyim, adamın geleceği yok zaten. Bir üç tur falan oynadık. on sekiz dakika olmuş video. Bırakalım artık. Bay bay.